Gaziantep'te TEM Şube ekiplerinin şafak operasyonuyla yakalanan ve eylem arayışında olduğu tespit edilen PKK'lı 2 terörist tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri düzenlediği nokta operasyonla terör örgütü PKK'ya yönelik şafak operasyonu düzenledi. Silahlı terör örgütü PKK-KCK'nın muhtemel eylem ve faaliyetlerini deşifre edip mensuplarını yakalamak için çalışma yürüten ekipler, PKK'nın Gaziantep'teki hain planını deşifre etti. Ekipler sınır ötesi alanlarda faaliyet gösterdikten sonra kaçak yollarla Türkiye'ye geçen ve eylem arayışında olan iki teröristin Gaziantep'te saklandığı bilgisine ulaştı. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyon için harekete geçen ekipler iki teröristin saklandığı adresi belirledi. Belirlenen adreslere dün şafak operasyonu düzenleyerek eş zamanlı baskın yapan ekipler iki terör örgütü üyesini kıskıvrak yakaladı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen iki terörist çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.